Bir transfer gelişmesi var. Bartuğ Elmaz Marsilya'ya
Evet.
Marsilya.
transfer oldu. 4 yıllık bir anlaşmadan söz ediyoruz. Galatasaray'ın genç futbolcusu. Sezon sonunda takımdan ayrılacak ve
Evet.
Oldu mu acaba?
Marsilya'ya
Oldu oldu.
Ya hayır, şu anlamda oldu mu
gidecek.
Bu fotoğraf gidiş fotoğrafı.
Marsilya?
Şu an Türkiye'ye döndü.
Gidiş foto, yeni bir fotoğraf yani.
Türkiye'ye döndü şu an.
Şunu anlamayın.
Anlaşmayı yaptı. 4 yıllık bir anlaşma yaptı.
Ha, giderken çekilen, Fransa'ya giderken.
Tabii tabii. Şu an Marsilya Havalimanı'nda 2 gün önce çekilen fotoğraf, anlaşmayı yaptı ve Türkiye'ye döndü.
Hı hı.
4 yıllık anlaşma yaptı ve sezon sonu gidiyor.
4 yıllık bir anlaşma.
Şunun için sorguluyorum.
Peki.
Bildiğim kadarıyla Marsilya'nın bir transfer yasağı var.
Sezon sonu.
İki yıl Marsilya'nın transfer yasağı var. Marsilya o süreci açtı mı? Yani bir prensip anlaşmasını imzaladılar.
Yani olduğuna göre onu bir araştırmak lazım tabii.
Onu hayır. Bir protokol.
Belki sezon sonu dediğine göre belki sezon sonu
2 yıl ama yasak var. 2 yıl yasak var. Yani bir protokol.
Aşarlar ya.
Onu bilmiyorum.
Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum orada.
Onu bilmiyorum. Yani belki bir protokol imzalandı. O süreci bilmiyorum ama resmi olarak bitti mi o konuda tereddütüm var. Şimdi Gedson konusunu orayı bak netleşelim.
detaylar geldikçe aktarırız yine tabii.
Ya anlamak zor. Hakikaten insanları anlamak zor. Ben şunu ifade ediyorum. Diyorum ki koskoca Galatasaray Kulübü ya da X bir spor kulübü. Süper Lig'de mücadele eden 20 takımdan bir tanesi.
Bir tane futbolcu yok galiba.
X bir mevkiye transfer yapacak. O mevkinin bir tek adayı olamaz. Olmamalı. Yani yüzlerce ülke var. Binlerce futbolcu var. Aynı kalibrede 3 aşağı 5 yukarı birebir aynı oynayan, hatta klonlanmış diyebileceğin oyunları oynayan futbolcular var. Ve koskoca Galatasaray Kulübü 6 numara deyince Gedson'dan başka bir şey söyleyemiyorsa ben buna tepki gösteriyorum. Oradan 3-5 tane aklı evvel şey diyor işte. Fenerbahçeli Emin Uluç, Galatasaray düşmanı, Gedson gelmesin başarım. Kardeşim Gedson'a 1,5 vereceksen ben diyorum ki 1 liraya Gedson'dan daha iyisini bul.
Ya Gedson'un parasında sıkıntı yok.
Bu.
Kulüpler anlaşamıyor.
Ya parası meselesi değil.
En son bilgileri de vereyim ben. En son bilgileri de vereyim istiyorsan oradan gidelim, yürüyelim.
Tabii bilgileri alalım. Hatta şunu da sorayım sana. Az önce söylediğin önemli. Torrent de Gedson Fernandes'e çok sıcak bakmıyor dedin.
Aynen.
Ya 4 maça çıkmış adam. Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra 4 maç ya.
Bence Mehmet, Torrent'le görüştü galiba. <laughs> Aynı şeyleri düşünüyorlar.
Yok abi. Tanımam kendisini.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Gedson geçen seneki transfer politikasına Galatasaray'ın en önemli silahlardan birisiydi ve transferi olmadı. Niye olmadı? Çünkü Benfica kulübü nakit 10 milyon euro, kiralama bedeliyle de 12 milyon euro para istiyordu. Satın alma opsiyonlu.
Bunlar da bir, affedersin ya, Portekizler'de bir yüzsüzlük var değil mi?
Var var.
Adamı oynatmıyorsun. 10 milyon ver, 20 milyon ver. Oynat abi madem 10 milyon ediyor bu adam.
Sezon başından bahsediyorum. Şimdiki duruma ondan sonra zaten hem çocukta bir çöküş yaşadı hem takımın istemesi artı oldu ve hoca da kendi takımında düşünmediği futbolcuyu Satış listesine koydular baktığımız zaman. Şu anki durum şu. Şimdi Gedson'un tarafı diyor ki bizde her şey tamam. Biz her türlü anlaşmayı yaptık. Biz Galatasaray'dan haber bekliyoruz. Galatasaray tarafına geldiğimizde diyor ki oraya bir satın alma opsiyonu koyuyorlar. Ve bu satın alma opsiyonu da çocuğun, futbolcunun transferinin bitişine denk geliyor ve otomatikman artık para kazanmaya çalışıyorlar. Ya yeter yani, çocuk artık Galatasaray'a gelmek istiyor. Diğer tarafa geldiğimizde kulüpte de şöyle bir durum söz konusu. Torrent oynamamış, Mehmet gibi söylüyor, oynamamış. Sezonun başından beri bu yana 4-5 maça çıkmış futbolcuyu maç eksiğinden dolayı ben nasıl alacağım? Benim önümde bir Avrupa Kupası maçı var. Ben futbolcuyu nasıl deneyeceğim, nasıl adapte edeceğim, nasıl oynatacağım? Bunu düşünüyor. Zaten bunun cevabını eğer Torrent söylenen bu içeriden. Biz Torrent'e bugün öğleden sonra 3.30'da bir sohbet toplantımız var basın mensuplarıyla beraber.
Hı hı.
Onu ben direkt soracağım kendisine. Gedson Fernandes'i istiyor musun, istemiyor musun? Akşam netleşecek ama gelen bilgi bu yönde. Yani futbolcuyla anlaşıldı. Hem Galatasaray anlaştı, hem de futbolcu işte ben de gelmek istiyorum, her türlü fedakarlığa hazırım diyor. Şu an bekliyor. Zaten Galatasaray taraftarını en çok heyecanlanacak transfer Gedson Fernandes transferi. Taraftarı. Ama kulüp tarafına baktığımız zaman,
Taraftar neden bu kadar heyecanlanıyor? Şimdi Gedson Fernandes çok uzun süredir oynamıyor bunu.
çünkü elde başka yok.
Taraftar da biliyor netice itibarıyla.
Ama şimdi Galatasaray'ın en acil ihtiyacı olduğu bölge orta saha.
Ama 8 numara değil. Gedson Fernandes 8 numara.
Değil ama işte Gedson Fernandes, yani sonuçta Gedson Fernandes'in o orada oynadığı ve gösterdiği performans yüzünden ve Galatasaray hani şimdi şey olur ya, birisini almak istersin alamazsın, alamayınca çok değerli pozisyon haline gelir ya. Ona gidiyor. Mesela şimdi ben Gomis'in Gedson Fernandes alınırsa eğer şey alınmasının ben çok zor olduğunu düşünüyorum. Eğer Gedson Fernandes alınırsa Gomis'le beraber oynarsa Gomis'in daha değer katacağını düşünüyorum Galatasaray'a. Benim şahsi düşüncemden bahsediyoruz. Ama ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Gedson'da durum bu. Hem oyuncu tarafı hem oyuncunun Türkiye haklarındaki menajeri tarafı, biz her şeyimiz hazır. Galatasaray'la görüşmemiz bitti.
Hı hı.
Biz Galatasaray'dan haber bekliyoruz. Bütün Benfica kulübü hepsini görüştürdük. Galatasaray'da diyor ki orada satın alma, zorunlu satın alma opsiyonu var. Onu biraz düşürmeniz lazım. Fiyatı düşürmeniz lazım. Ayrıyeten biz oyuncuyla istiyoruz ama hocamızın da kararı net değil. Hocamız da çok sıcak bakmıyor deniliyor.
Bak şunun altını çizmek istiyorum. Gedson kötü futbolcu demedim asla. Gelsin Galatasaray'a. Galatasaray'ın futbolcusu olarak gelsin. Bonservisle beraber gelsin. 10 sene oynasın. Galatasaray tarihine geçsin. Efendim heykel dikilsin. Bunda problem yok. Ama Galatasaray'ın istediği şartlarda gelsin.
Bravo.
Galatasaray'a efendim şu kadar para verin, bu kadar bonusunu verin, onu da verin, bunu da verin, şunu da verin diyecek bir durumları yok. Bunu kabul etmiyorum ben.
İşte Galatasaray'ın şu anki zorluk durumunu Benfica'da kullanıyor. Ya futbolcuda sıkıntı yok. Futbolcuda ben her türlü fedakar. Ya zaten yaşın genç daha eğer fedakarlık yapsan ne olacak? Burası Galatasaray Kulübü. Paran da kalmaz. Türkiye huzur içinde yaşarsın. Ya geldin zaten Türkiye'deki şartları gördün. Güzel bir hayat yaşadın.
Ya bak Galatasaray'a gel. Gerçekten böyle alkışlanacak bir performans sergile. Değerini katlarsın. Avrupa'da istediğin takıma da gidersin. Alırlar seni. Galatasaray'ın bu sezon Süper Lig'de yaşadığı sıkıntı üzerinden bir değer kaybetme söz konusu değil. Galatasaray'ın adı var, markası var, ederi var Galatasaray'ın, tamam mı? Bu formanın, bu armanın bir ağırlığı var. Ve Avrupa'da bu sezonki performans olmasa bile bilinen bir takım, takip edilen bir takım. Gel kardeşim Galatasaray'a. Ama tekrar söylüyorum, kabul etmediğim şey şu kadara mı gelsin, bu kadara mı gelsin? Ya oynamıyor adam ya. Galatasaray lütfediyor, lütfediyor Galatasaray. Lütufta bulunan kulübe sen dayatmada bulunamazsın. Bunu anlamıyorum.
Şimdi esas ihtiyaç 8 numara değil 6 numara diyoruz. Galatasaray 6 numarasını da buldu. Erick Pulgar transferinde mutlu sona ulaştı. Kiralanacak oyuncu 28 yaşında Fiorentina ile anlaşmaya varıldı ve performansına bakacak olursak bu sezon Serie A'da 6 maçta forma giymiş.
8 maç.
8 maç mı?
8 maçta.
Düzeltelim onu ve yanlış bilmiyorsam da bir asistlik bir katkısı var.
Hı. Bir asist yaptı. 28 yaşındaki ön libero. Tecrübeli oyuncu oyun katkısı da sağlayamadı. Tecrübeli oyuncu oyun katkısı da sağlayamadı söyleniyor. Ama işte herkes Pulgar'ı
Nasıl bulundu Pulgar? Neden tercih edildi? Torrent mi istedi? Scout ekibinin raporu mu?
Torrent'in de bu futbolcuyla ilgili bir kararı olduğunu biliyoruz. İzlediği ve scout ekibine de izletti. Serie A ekibinden gözden çıkarılan, adeta gözden çıkartıldı. Yani Fiorentina tarafından gözden çıkartılan Pulgar, Şilili orta saha oyuncusu. Torrent'in de listesinde vardı. Adeta şöyle konuşuluyor. Yeni bir Melo olabilir mi? Çünkü biraz agresif yanı da söz konusu. <clears throat> Bence iş yapacağını düşünüyorum. Her konuda anlaşıldı. Yani Pulgar için
Peki gözden çıkarılmasının sebebi ne acaba Fiorentina'da?
işte bir futbolcuda bir işte takıma katkısı olmadı. Yani bir takıma katkısı olmadı. Baktığın zaman bu sene 8 maçta süre alabildi ve bir asist yaptı. Yani mesela şu var. Biz biraz önce Gedson'u konuştuk.
Hı hı.
Gedson'a baktığımız zaman sene içerisinde 4-5 tane ve o 4-5 tane maçın 3 maçı da hazırlık maçı şeklinde geçti.
Evet.
Öyle baktığımız zaman ya bazı takımlarda bazı futbolcular iyi performans gösteremiyor ama başka takımlara gittiği zaman aidiyet duygusuyla beraber iyi işler yapabiliyor. Ben Pulgar'ın iyi iş yapacağını düşünüyorum.